Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Türkiye'nin en çok izlenen izleyiciler tarafından tam not almayı başarmış Emanet dizisinin başarılı oyuncuları Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan çok güzel yepyeni kareleri siz değerli izleyicilerim için topladım. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Sizler de diziyle ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı mutlaka izlemelisiniz. Videolarımızı sonuna kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. İyi ki varsınız değerli izleyicilerim. Her zaman bizimle kalın. Hoşça kalın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere.